Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün peynir yapacağım arkadaşlar. Tencereme 4 ölçmedim ama 4 kilo falan vardır bir sütüm var. Şimdi sütümü ocağıma alacağım. Pişireceğim. Pişmesine yakın tekrar sizlerle beraber olacağız. Misler gibi ev peyniri yapacağız. Kendimiz yapıp kendimiz tüketeceğiz inşallah. Bundan sonra da böyle gidecek peynirimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sütüm yavaş yavaş kaynamaya başladı, pişmeye başladı. Kaynamaya başlayınca peynir olur. Evet, gördüğünüz gibi kaynıyor. Evet, sütüm kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi bir kase yoğurdum var arkadaşlar. Yoğurtla yapıyoruz peynirimizi. Gerçekten göreceksiniz, çok güzel bir peynir yapacağız. Doğal, organik. Bir kase yoğurdumu döktüm. Şöyle bir karıştırıyorum ve sütümün kesilmesini sağlayacak. Bekliyorum. Bakın yüzeyinden kesilmeye başladı bile. Gördüğünüz gibi bakın. Daha yoğurdumuzu dökeli bir dakika bile olmadı. Evet, şimdi bekliyoruz. Tamamen sütümüz kesilsin. Sarı suyu çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Sabırla bekleyelim. Sarı suyundan tamamen ayrıldığı zaman peynirimiz fazla çıkacak. O şekilde peynirimizin de fazla çıkması. Sakın kesinlikle hemen kesildi diye almayın. Bekliyoruz. Bakın toparlanıyor. Bakın bakın, oh maşallah. Toparlanıyor. Evet, bekliyoruz. Sarı suyu çıkmaya başladı arkadaşlar. Peynirimiz nasıl? Gördüğünüz gibi yukarıya toplandı. Sarı suyu çıkıyor. Tamamen sarı sudan ayrıldığı zaman peynirimiz oldu demektir. Bekleyelim. Fazla karıştırmadım. Gördüğünüz gibi tamamı tenceremizin yüzeyinde. Bu aşamada peynirimize bir yemek kaşığı tuz koyuyoruz arkadaşlar. Tuzlu olmasını istiyorsak tuz koyalım. Ama evinizde tansiyon hastası varsa, tuzsuz peynir seviyorsanız koymayabilirsiniz. Bakın, sarı suyu çok güzel bir şekilde çıktı. Bakın, tamamen suyla peynir birbirinden ayrıldı. Suda hiçbir şey kalmadı. Çok da güzel ayrıldı gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Ben bu peyniri yoğurt suyu, yoğurt tamamen yoğurt değil, yoğurdunuzun suyuyla bile kestirebilirsiniz. Bakın nasıl sarı suyumuz çıktı. Tamamen ayrıldı. Peynirimiz oldu demek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi peynirimiz suyundan tamamen arındı. Bir yemek kaşığı tuz koydum. Kameram kapanmış. O kısmı çektim mi bilmiyorum. O yüzden tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir yemek kaşığı tuz koydum. Ve sarı suyu da tamamen gördüğünüz gibi peynirimiz ayrıldı suyundan. Bakın. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve 5 dakika dinlendireceğim. Fazla değil. Sıcak sıcak torbamıza dökeceğiz. Şimdi peynirimizi süzeceğiz. Şöyle bir plastiğin üzerine bir süzgeç koyuyorum. Süzgece de benim peynir torbam var arkadaşlar. Beyaz bir peynir torbası kullanacağım. Şöyle açıyorum. Şimdi peynirimi içine dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, peynirimi döktüm torbama. Evet arkadaşlar, sıcak sıcak döktük torbamıza peynirimizi. Şöyle bir köşesine alıyorum. Bu işlemi sıcak yapmamız gerekiyor. Ellerim de tabii yanıyor. Evet, şöyle sıkıştırayım havasını alaraktan. Baskı koyacağız üzerine, düz olsun. Peynirimi düzelttim. Ağırlık olarak ne koyuyorum? Bir tabak ve herkesin evinde olabilecek 5 kiloluk su bidonu koyuyorum arkadaşlar. Ağırlık olmayan olur evinde. Bu şekil ben de masa üzerinde 5 kilo suyu koydum. Bu şekilde 1,5-2 saat çok bekletirsek peynirimiz çok sert olur. 1,5 en fazla 2 saat sonra peynirimin üzerini açacağım. Şimdilik böyle peynirimizi baskıya bırakıyoruz. Evet, peynirimizi 2 saat beklettik. Şimdi gördüğünüz gibi sizlerin gözünün önünde açıyorum arkadaşlar. Bakalım. Bakın hiç dokunmadım gerçekten. Nasıl kapattıysam öyle açıyorum. Peynirimi şimdi sizlerle beraber açacağım. Şöyle alayım kabımı. Misler gibi ev peyniri yaptık arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle dilimlere de ayırmak istiyorum.
Gerçekten mis gibi organik, tazecik ev yapımı peynir. Lezzeti de inanın o kadar lezzetli ki sütümüzün yağlı bir süt oluşu. Yağlısız sütten de yaptım ben. O da çok gerçek şey oluyor arkadaşlar. Lezzetli oluyor. Evet. Şimdi şöyle peynirime bakın gösteriyorum. Salamura da yapabiliriz. Şimdi biz bunu tüketeceğiz. O yüzden hiç şey yapmayacağım ama ben salamura tuzlu suya bastırmayı da göstereceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bugün harika bir tarifle geldim sizlere. Bu şekilde yapıp evinizde taze taze çocuklarınıza tüketebilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, takipte kalın. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Süt çökeleği nasıl yapılır? Sizlerle süt çökeleğini de paylaşacağım. Yapacağım. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.